Winterjassen vanaf negenendertig negenennegentig. Shop nu bij C A.
Ya da ne yapabilirim ki? Takip ettim. İki tane fotoğrafını beğendim. Hala mesaj atmadı. Sevmiyor galiba beni. Mal. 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 Aa bak bu bizim Porçay. Tanıyorum tabii, kanalı benle kurdu Porçay. Fikirlerini hep benden aldı. Benden ilham aldı. WhatsApp var mı? Ben içimi döktüm, içim dışıma çıktı. İçip içip yayın açtım, öfke saçtım. Anlatamadım ama anlamadılar. Ölüm gibi bir şey oldu. Gülen olmadı. Moda olmuş tabii, Porçay bozdu demek. Bak koçum, ilham benim. Benim elimdedir. Durum vahimse düzeltir, bozar bozar düzeltirim. Burdur'a savaş açanları gördük. Lafta uçma uçanları gördük. Aman başım derde girmesin diye tabana kuvvet kaçanları gördük. Çok kötü hissettim beyefendi, kanaldan memnun değil misiniz? Gırtlakladım mı, ben mi çağırdım? Ben müzik yapıyordum, siz geldiniz. İhtiyacım yok paraya pula, benim tek istediğim de kafamı boşaltmak. Ama yok bir huzur bu dünyada bize, bize tek kalan bir kahkaha atmak. Mal. Mal. Mal.
Mal. Hakkında bir sik bilmesem bile ekşi de biliyormuş gibi yazarım. Eleştiriyi kaldırırım, boş eleştiriyi kaldırır götünü sokarım. Elbet yüz bine vurmuştum, iki gramım olsa bir sike benzemeden. Boş işlerimi över dururdunuz, belki verir diye abone olurdunuz. Abi duyduğumu son zamanlarda Porsche eski tadı vermiyor vallahi. Her gün baktın demek ki tadına, çikolata dökeyim öyle yala. Hesaplarımı ben sordum kendime, kendi kendime döndüm dolandım. Gündüzlere bana ilham gelmedi, gündüz uyuyup geceleri uyandım. Aha yok yayını duydunuz mu? Bakın ananı sikeyim dedim. Erkan bu ne, Erkan bu ne, ananın amı bu oğlum orospu. Sabrımın bir sonu yok sanıyorlar, yorumlarını da bir bok sanıyorlar. Kendilerini yöre kok sanıyorlar. En iyisi siz izleme gölün gece. Mol. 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 Mol.
Leş kargası gibi bekliyorlar biliyorum, bitti dağılın demem için. Daha var gücümde sözümde yani, çayınızı alın ve bir kenara geçin.
We denken na over een ander huis.